Özcan Deniz ve ağabeyi Ercan Deniz arasındaki gerilim tırmanıyor. Instagram hesabından sert açıklamalar yapan Özcan Deniz, kardeşini aileyi dağıtmakla suçladı. Ailesiyle uzun süredir sorunlar yaşayan Özcan Deniz, eşi ve oğlundan başkasını hayatından çıkardığını belirtti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkında yürütülen soruşturma sürerken, ağabeyi Ercan Deniz'in vergi kaçırıyor iddiasıyla kardeşini ihbar edeceğini açıklaması ipleri kopardı. Özcan Deniz, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ağabeyine sert ifadelerle yüklendi. Kendisi ve ailesinin tertemiz olduğunu vurgulayan sanatçı, Ercan Deniz'i tehdit, hakaret ve şantajla aileyi çökertmekle suçladı. Paraya tapmakla, yasaklı maddeler kullanmakla ve yakınlarını dolandırmakla itham ettiği ağabeyine yönelik, "Beni 30 yıldır herkes uyardı ama hep arka çıktım, şimdi finalde herkesi haklı çıkardın." Sözleriyle hayal kırıklığını dile getirdi. Özcan Deniz, daha önce yaptığı bir paylaşımda bir yılan videosu ile ağabeyine mesaj verdiğini, ancak onun mesajı değil, sadece yılanı gördüğünü belirtti. Ağabeyinin adını kullanarak insanları dolandırdığını iddia eden sanatçı, 60 yaşına merdiven dayamış bir adamsın, neyin peşindesin bilen yok diyerek tepki gösterdi.